Mitch'le ben birer öbüttük. Yani özel bilimsel uzmanlık dernekleri. Eğer bunun korkak demek olduğuna inat ederseniz sizi dümdüz ederim bir öbürdü. Rahatsız etmenize asla izin verilmez zaten onu kurcalamanız, çizmeye çalışmanız ya da üzerinden geçmeniz ya da yasaktır. Bir öbüt okuldan da muaftır. Mitch ile ben Profesör Minich Master ile birlikte üniversiteye gittik. Ve oraya varır varmaz profesör kendisine Angela diye hitap etmemizi istedi. Üniversite tıpkı devlet binaları gibi griye çalan beyaz bir renkteydi. Biraz iç karartıcıydı. Otoparktan yürürken Angela bize hafta sonu burada kalarak yapacağımız daha önemli bir şeyi kaçırmış olacak mısınız acaba dedi. Sincap arayacaktık dedim. Sincap mı bu konuyla gerçekten ilgilenmemiş gibiydi.